Bütün sır sendedir Yiğit Efe. Kendine iyi bak anlamında söylemişlerdir belki.
Çok genel geçer bir söz yazılmış mektupta. Soyut bir şeylerden, duygulardan bile bahsedilmiş olabilir.
Hayatta korumamız gereken, sahip olduğumuz çok şey var. Herhangi biri olabilir.
Belki de başka birine yazılmıştır o gizli not.
Nasıl yani?
Yine canlandırmaya başvuracağız. Bilirsiniz ki tiyatro yeteneğim çok iyidir. Bakın şimdi geliyorum. Aa! Şurada boş bir kağıt varmış. Sen de gel babayı oyna.
Ben mi?
Her şeyi de benden beklemeyin ya.
İyi madem.
Ee, evet, orada gerçekten bir kağıt var.
Ya bölüyorum ama zorlamasanız mı acaba? Yani Bilge annemi sen de babamı oynasan Tonguç.
Olmaz. Sonuçta bu notu annen yazdı. Başrolü asla başkasına bırakamam. Bir başrol varsa o kesinlikle Tonguç olmalıdır. Ben de diyordum ki bir not yazıp kolye bırakalım.
Ee, o zaman şu boş kağıda yaz madem.
Ah ah. Nerede benim rol kabiliyetim? Nerede Bilge'nin amatör oyunculuğu? Kendi seviyemde oyuncu bulmam gün geçtikçe zorlaşıyor. Duayen olmak çok zor. Canım oğlum. Gördünüz mü? Belki de boş bir kağıda yazdıklarını zannettiler. Ama aslında boş kağıda önceden başka bir gizli mürekkeple yazmıştı.
Yani diyorsun ki gizli mesaj bir tesadüf olabilir mi?
Bu olayın bir tesadüf olacağına ancak bir çocuk inanır.
Maşallah sen de iyi alıştın ha. Sürekli buradasın.
Maşallah demen güzel oldu. Nazar değmesin bana.
Eski yöneticinin sesi algılandı.
Alfam, ballı çöreğim. Bak artık alfamı bana vereceksen ver. Gittikçe saflaşıyor garibim. Her sesimi duyduğunda iç geçiriyor. Sen onu hasretinden çatlatmak mı istiyorsun?
İyice saçmalamaya başladın ha. Yapay zekalar duygusal bağ kurmaz.
Ha, sen öyle san.
Hem sen niye geldin buraya?
Aklından geçenleri biliyorum. Beni atlattığını düşünme diye sana söylemeye geldim.
Seni ne zaman atlatmaya çalıştım ben?
Dün gece o Yiğit Efe denen veledin evinden beni çıkarıp sırrı çözdüğünü gizledin.
E, işe yaradı ama. Hem seni evden çıkardım hem de istediğim bilgiyi gizledim.
Ne oldu? Sustun kaldın. Söyleyecek bir şey bulamadın galiba.
Yo, hiç de bile.
E niye susuyorsun o zaman?
Çünkü söyleyecek bir şeyim yok.
İşte Ayşe Hanım gelecek şimdi, bağırma.
Şimdi gidiyorum. Ama o Yiğit Efe denen veledin sürekli sakladığı sırrı bulacağım. Göreceksin.
Aa, sen de mi buradaydın?
Buradaydım. Geçmiş zaman. Çünkü gittim.
Aa, gitti gerçekten. Sonuçta şüphelenecek kadar kötü biri değilmiş ama biraz tuhaf biri.
Tuhaf biri. Ee, buyurun.